Eyvah eyvah. Eyvah Neriman. Eyvah.
Vallahi canım çıktı kız. Önce bunların kiri, sonra o mutfak. O mutfakta siz ne yaptınız kız? Ha? Altı üstü bir yemek yaptınız. O kadar pisletilir mi? Yazıktır, günahtır bana da. Ellerimin haline bak, derim yüzüldü resmen.
Bakayım abla, ne oldu derine?
Bak neyine bakacaksın işte. Canım acıyor, kırmızı kırmızı oldu.
Bakayım. Hii, ay gördüm. Fena kızarmış. Çok enteresan.
Enteresan ne kız, saçma sapan konuşuyorsun. Ne yapıyorsun sen orada?
Yok yok bir şey, ne oldu?
Ne saklıyorsun?
Yok abla ya, ne saklayacağım ki, ne oldu? Ne oldu?
Çekil bakayım.
Yok abla bir şey. Aa.
Gülben çekil şuradan. Aa, uzak dur benden.
Gelmiyor musun?
Sen bekle, ben önden geçeyim. Ablam görmesin şimdi.
Ha. Neriman, ne var?
Bu ne ya, orta çağ gibi?
Sen kendi dedene bak.
Anam hepiniz bir garipsiniz vallahi. Şu Bayram'a söyleyeyim de bana bir merhem alsın. Ellerimin acısından duramıyorum.
Bu ne ya? Leş gibi kokuyor.
Turuncu olanı diyorum bak, mavi olan değil. Karıştırma sakın Bayram.
Anladım Safiye Hanım.
E hadi inşallah. Hadi. Nerede kaldı bu kız?
Ne var içeride? Koku buradan geliyor.
Boru patlamış, ablam usta çağırdı. Kapıyı da kapattım, şimdi geçer koku.
Ceset gibi kokuyor.
Aman ne komik. Ne bakıyorsun, yürüsene aşağı.
Aşağı.
Bir şey yapmadık. Gerçekten tesadüfen karşılaştık.
Aşağı in! Bana bak. Bir daha seni Neriman'ın yanında görürsem mahvederim. Tamam mı? Zaten ablan da sen de yeterince bela oldunuz başımıza. O dedene de söyle. Bir an önce defolun gidin yoksa ben sizi oradan attırmayı bilirim.
Zor attırırsın biz kalmak istedikten sonra.
Bana bak.
Bu ne ya? Herkese saldırıp duruyorsun. Mahallenin delisi misin nesin? Biz istersek gideriz. Anladın mı? Bir daha da ablama laf edersen ödetirim sana bunu.
Gel bakalım.
Ne var gene ya? Ne istiyorsun?
Ben de seni aklı selim sahibi bir adam sanırdım be. Hala burada oturduğuna göre ne genişmişsin.
Lafını bil bak, dedemle düzgün konuş.
Ne diyeyim ben size? Ablan kardeşimin koynundan çıkmış. Hala burada pişkin pişkin konuşuyorsun.
Gidiyoruz, merak etme. Ama benim torunum ahlaksız olduğu için değil. Senin kardeşin torunumun yakasından düşsün diye. Şimdi defol git. Bir daha da ne benim ne de torunlarımın adını o çirkef ağzına alma. Gir içeri.
Gidiyorlarmış. Vallahi gidiyorlar.
Tamam. Yemin ederim bir şey yapmadık. Az kalsın çöp daireye girecekti. Kapısı açık kalmış. Ben olmasam görecekti daireyi. Ben engel oldum.
Bugün çok güzel bir gün.
Güzel mi? Kızmayacak mısın bana?
Aa, niye kızayım Nerimancığım? Dedin ya çöp evi görmesinler diye gittim. Aferin. Kutlama yapacağız bugün. Han'ın en sevdiği yemeği yapacağım. Köfte yapacağım.
Kıyma mı sokacaksın eve?
Sokar mıyım kız? Bayramı söyleyeceğim, et getirecek. Kendim bir güzel sıcak suda onu bir güzel yıkayacağım. Şöyle temiz temiz. Ondan sonra da çekerim kendim.
Ne bakıyorsunuz? Bugün çok güzel bir gün diyorum kızlar. Kutlama var. Bugün yeniden aile olacağız. Han'ın istediği gibi. Çok güzel bir masa hazırlayacağım ona. Çok mutlu olacak. Bugün çok güzel bir gün.